Savaş Bayram'dan beklenen hareket geldi. Daha önce iki kez programı terk etme çabasına girip de başarılı olamayan Savaş Bayram'ın üçüncü girişimini ne zaman yapacak diye bekleyen izleyiciler, bugün beklenen hareketi görerek işte bu dediler. Savaş Bayram bu sefer başarılı bir şekilde programı terk etme girişiminde bulunmuş ve çekirge bir sıçrar iki sıçrar, üçüncüde atlar atasözünü doğrulamıştır. Bugün izleyicilerin en çok merak ettiği soru, Savaş Bayram neden programı terk etmek için bahaneler yaratmaya çalışıyor sorusu oldu. Giderken güneş gözlüklerini takmayı da ihmal etmeyen Savaş Bayram, bir de geri dönüp izleyenlere el sallamıştır. Bilindiği gibi Savaş Bayram, daha önceki sözlerinde şunu ifade etmişti. Suçlu olan kaçar gider, ben Mustafa gibi kaçıp gitmedim, buradayım demişti. Savaş Bayram'ın programı terk etme nedeni izleyicilerde büyük merak konusu oldu. Savaş Bayram en son cuma günü yapılan canlı yayında, teyzesi Ümmühan Hanım'ın ifadesini beğenmediği için, pazartesi günü teyzemi canlı yayına bağlatacağım, merak etmeyin demişti.
Hayır, teyzen tam aksini söylüyor.
Pazartesi günü o teyzemi buraya bağlatacağım ben, merak etmeyin siz.
Ay lütfen hemen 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 bağlansın.
Bazı izleyiciler, acaba teyzesini canlı yayına bağlatmayı başaramadığı için mi korkup kaçtı diye yorumlar yaptı. Didem Arslan Yılmaz, yılların başarılı araştırmacı gazetecisidir. Yeri geldiğinde son derece şefkatli ve sevecen olan Yılmaz, yeri geldiğinde ise yumruğunu masaya çok sert vuran biridir. Vazgeçme programına çözülmeyen ya da çözülmesi zor konuları alıp çözerek suçluların yakalanmasını sağlamış, acılı yürekleri bir nebze rahatlatmıştır. Anne Turcan Sakallıoğlu, Mithat Kocadağ, Mustafa Kut, Özge Sevinç gibi daha birçok karmaşık ve yıllardır çözülmeyen konuları çözerek imzasını atmıştır. Sayısız faili meçhul olayları çözmüştür. Nuran Bayram ve Şükür Türkan olayları görüldüğü gibi oldukça zor olaylardır. Kendi kızının kaybını 10 yıl saklayarak bunu normal izleyici gibi izleyip sonucu bekliyorsa, gerçekten Didem Arslan Yılmaz'ın işi bu gibi insanlar karşısında oldukça zor. Ama artık izleyiciler, Didem Arslan Yılmaz'ın bu gibi zorluklardan yılmayarak, inat ederek konuyu yılmadan işlemesini ve sonunda olayı çözmesini seviyor. Onun bu yönünü bilenlerin ve özellikle sorduğu sorulardan korkup ürkerek kaçan suçluların programı terk edip kaçmasını anlayan izleyiciler Savaş Bayram'ın neden kaçtığını anlamakta şu an için zorlanıyorlar. Fatma Erdem gibi bir anne bile, bildiklerini anlatmıyor sürekli, bilmiyorum Didem Hanım, bilmiyorum, bilsem söylerim diyorsa ve kaya gibi durup buz gibi bakarak otelde yiyip içip rahat uyuyorsa, bu durum izleyenleri bile şoka sokuyor. Onun bu yönünü bilenlerin ve özellikle sorduğu sorulardan korkup ürkerek kaçan suçluların programı terk edip kaçmasını anlayan izleyiciler, Savaş Bayram'ın neden kaçtığını anlamakta şu an için zorlanıyorlar.
Ve Savaş Bayram, kollarını açarak canlı yayına üçüncü kez geri döner.